Ben Malatya Doğa Koleji 10. sınıf öğrencisi Sena Akbaş. Bu deneyimde sıvıların dış bükey mi iç bükey mi olduğunu göstereceğim. İlk olarak iç bükeyden başlayayım. İç bükey mi dış bükey mi olduğunu ahezyon kuvvetlerinin ve kohezyon kuvvetlerinin büyük olup küçük olmasıyla alakalı. Bu kohezyon kuvvetinin küçük olduğundan dolayı iç bükey. Şimdi dış bükey göstereceğim. Civa. Şimdi kılcal tüpte de gördüğümüz gibi dış bükey, yani kohezyon kuvvetinin daha büyük olduğunu anlıyoruz.